Afet ve Acil Durum Çantalı Kamishibai sahnesine hepiniz hoş geldiniz. Bu- Bugün sizlere deprem anında ve sonrasında yapılacak şeyleri gösteren bir sahne, sahne hazırladık. Ve, ve sahne başlıyor.
Deprem sonrası yapılacak şey, deprem sonrası hayvanlar çok kötü olduğunu düşünen Kintaro ve Keloğlan o hayvanları hayvanlara deprem sonrasında yapıl, yapılacak ve yapılmayacak şeyleri göstermek istediler.
Şimdi Keloğlan ve Kintaro burada burada ne yapılmasını ve ne yapılmamasını gösterecekler. Keloğlan cam kenarına koşulmamalı ve Kintaro da sabit durmayan yerlerde durmamayı gösteriyorlar.
Sonra Kintaro orman hayvanlarına çök kapan tutunu gösteriyor. İlk önce çöküyor, sonrasında kapanıp tutunuyor. Bütün hayvanlar bunu anladı. Hayvanlar artık mutlu ve güvende.
Kintaro hayvanlara mer- deprem anında merdiveni in, merdiven merdiveni kullanmama kullanmamamızı gösteriyor. Hayvanlar iyi dinleyip bunu iyi anladı.
Keloğlan kapıya koşuyordu. Ve bunu gören Kintaro onun doğru bir davranış olmadığını söyledi. Ve bunu hayvanlar çok iyi anladı.
Ali, Ali.
Sonra Keloğlan ve Kintaro hayvanlara ve diğer ahaliye merdiven şey depremden sonra Depremden sonra merdivenlerden koşarak değil ama hızlı adımlarla indikten sonra acil toplanacakları yerleri anlatıyor. Acil toplanma yeri de herkesin buluş, bulunması, buluşması ve toplanma yerinde hiç kimsenin bağırmaması, heyecan yapmaması ve hiçbir yerin, hiç kimsenin bir yere kaçmaması, hareket etmesi. Kapatın.
Hmm.
Kocaman alkış. Hepinize alkış.
Öğretmenim, herkes çoğu kişi.